Asitlerle bazlar arasında gerçekleşen tepkimelere dayalı titrasyonları nötralleşme titrasyonu diye tanımlıyoruz. Aside eşdeğer miktar baz eklenmesiyle elde edilen çözelti nötral olabilir veya olmayabilir. Tanım olarak nötral çözelti, asidik veya bazik olmayan çözeltidir. Nötral çözeltinin pH'sı yedi olabileceği gibi olmayabilir de. Bu bölümü işledikten sonra bu ayrımları ve farklılıkları öğrenmiş olacaksınız. Asit ve baz tanımlarını, özelliklerini, tepkimelerini daha önceki derslerinizde gördünüz ve bu konuda epey bilgilisiniz. Biz bu bölümde asitlerin ve bazların nicel analizleriyle ilgili bazı temel kavramları göreceğiz. Nötralleşme titrasyonlarında standart çözeltiler kullanırız. Bunlar kuvvetli asit veya kuvvetli bazlardan hazırlanır. En çok kullandığımız kuvvetli asitler hidroklorik asit, perklorik asit, sülfürik asit, bazlardan sodyum hidroksit, potasyum hidroksit ve baryum hidroksit. Nitrik asit de kuvvetli bir asittir ama titrasyonda kullanmak için uygun değildir. Yükseltgen olduğu için nötralleşme dışında yan tepkimeler verir. Özellikle kuvvetli ve derişik asitler bazlarla şiddetli tepkimeler verir. Bunları birbirine eklerken daha fazla dikkatli olunmalı ve mutlaka koruyucu gözlük kullanılmalıdır. Nötralleşme titrasyonlarında kullandığımız indikatörler doğal veya yapay, zayıf asit veya bazlardır. Bunlar ortamın asit-baz dengesinden etkilenirler ve dengedeki türlerinin renkleri de farklıdır. Örneğin H I N indikatör özelliği gösteren zayıf bir asit. Çözünme dengesinde H I N ve I N eksi birlikte yer alır. H I N ve I N eksinin renkleri farklı. Buradaki örnekte kırmızı ve portakal. H I N'yi çözdüğümüzde iyonlaşmasaydı, denge tepkimesi ortaya çıkmasaydı, yani çözeltide tamamen H I N olsaydı renk kırmızı olurdu. Veya çözünme sonucunda tamamı I N eksiye dönüşseydi portakal rengi olacaktı. Denge tepkimelerinde her iki tür bir arada bulunacağından dolayı çözelti kırmızı ve portakal arası bir renk olacaktır. Bu dengenin kurulduğu ortamda hidronyum derişimi artarsa, ki asit ekleyerek bunu gerçekleştirebiliriz, denge sola kayar. I N eksi derişimi azalırken H I N derişimi artar, çözeltinin rengi kırmızıya kayar.
Hidroksit eklersek ne olur? Eklenen hidroksit hidronyum iyonuyla tepkimeye girerek su oluşturur. Hidronyum azalacağı için denge sağa kayar. I N eksi derişimi artacağı için renk portakala döner. Başka bir indikatör mor renkli I N, bazik özellikte bir indikatör. Bunun da dengesinde hidroksit var. Çözeltinin asidik olmasıyla renk mora, bazik olmasıyla yeşile döner. Zayıf asit ve baz özellikte olan indikatörlerin dengelerine ilişkin olarak asitlik ve bazlık sabiti ifadelerini yazabiliriz. Asit indikatörün denge sabiti ifadesinden hidronyumu çekersek H I N bölü I N oranı on kat veya daha fazla olduğunda ortama H I N'nin rengi hakim olur. Bu düşük pH tarafıdır. Tersine I N H I N'nin on katı veya daha büyük olursa bu kez yüksek pH'larda baz rengini görürüz. İki farklı renkteki maddenin karışım olması halinde birinin diğerine derişim oranı on katıyla onda biri arasındaki aralığa renk geçiş bölgesi diyoruz. Bu oran indikatörler için kabul edilmiş yaklaşık bir değerdir. İki farklı oran için her bir bağıntının hidronyum iyonu derişiminin eksi logaritmalarını alırsak renk değişimi için pH aralığını elde etmiş oluruz. Asitlik sabiti K A olan bir indikatörün renk değiştirdiği pH aralığı P K A artı eksi bir aralığıdır. İndikatörün farklı pH'lerdeki renklerini temsili olarak gösterecek olursak, soldaki iki tanesine mor, sağdaki iki tanesine sarı diyebiliriz. Ortadakilerin renklerini tam olarak söyleyemeyiz. Burada verilen değerlere göre yaklaşık olarak rengin dönme pH'ları yedi virgül dört ile dokuz arası olduğu belirgin bir şekilde görülmektedir. Bu sayfada çok kullanılan indikatörlerin P K A değerleri, renk değişimi pH aralıkları, aralık dışındaki renkleri ve ne tür indikatör oldukları görülmektedir. Metil oranj pH üç virgül birin altında kırmızı renkli, dört virgül dördün üzerinde portakal renkli olmaktadır. Eşdeğerlik noktası pH'sı bu aralığa düşen bir titrasyon için ideal bir indikatördür. Eşdeğerlik noktası pH'sı dokuz olan bir titrasyon için en uygun indikatör hangisidir? Tabii ki fenolftalein.
Timol mavisi indikatörünü de hem asidik hem bazik bölgede kullanabiliyoruz. Asit baz titrasyonları sırasında ortamın pH'sı nasıl bir değişim gösterir? Titrasyon grafiklerinin şekli nasıldır? Bir önceki konuda bu değişimi kuvvetli asit, kuvvetli baz titrasyonu için görmüştük. Ayrıca derişim etkisini çöktürme tepkimesi titrasyonu için incelemiştik. Nötralleşmedeki derişim etkisini örnek uygulama üzerinde gözden geçireceğiz. Hidroklorik asidin analitik derişimi sıfır virgül sıfır beş molar. En az dört noktada hesaplama yapıp grafiği çizdiğimizde pH bir virgül otuzda başlayıp on bir virgül sekizde devam eden grafikte eşdeğerlik noktası pH'sı yedi virgül sıfır sıfır. Dönüm noktası için kullanabileceğimiz en uygun indikatör P K A'sı yedi virgül on olan bromtimol mavisi pH altı virgül iki ile yedi virgül altı arasında renk değişimi göstermektedir. Eşdeğerlik noktası yakınındaki pH değişimi hızlı olduğu için P K A'sı dört ile dokuz arası renk değiştiren başka indikatörlerde kullanılabilir. Fenolftalein ve bromkrezol yeşili indikatörü analit ve titrant derişimleri çok seyreltik olmaması koşuluyla kuvvetli asit, kuvvetli baz titrasyonunda kullanılabilir. Örneğin bu titrasyonu yüz kat seyreltik derişimlerde yapmış olsaydık, hesaplanan pH değerleri ve bu değerlere ait olan kesikli çizgiyle gösterdiğimiz grafikte görüldüğü gibi bromtimol mavisi dışındaki indikatörleri kullanamazdık. Kuvvetli bazların kuvvetli asitlerle yapılan titrasyon grafikleri de benzer şekilde yüksek pH'tan başlayıp düşük pH'a doğru giden sigmoidal grafikler. Zayıf asitlerin titrasyon eğrileri kuvvetli asitlerinkinden farklıdır. pH hesaplamaları da kuvvetli asit baz tepkimelerinde olduğu gibi değil, iki önemli farklılık var. Eşdeğerlikten önceki tampon bölge ve oluşan tuzun nötral olmamasından kaynaklanan hesaplama farklılıkları bunlar.
Zayıf asitlerin ve bazların nötralleşme tepkimesinde eşdeğerlik noktasına gelindiğinde çözeltinin nötral olmayacağını birazdan göreceğiz. Hesaplama için en az dört noktada birbirinden farklı şekilde hesaplama yapılır. Titrasyona başlamadan önce, eşdeğerlik noktasından önce oluşan tampon bölgede, eşdeğerlik noktasında ve eşdeğerlik noktası sonrasında. Örnek titrasyonda baştan başlayarak her noktada birer hesaplama yapacağız. Asetik asit zayıf bir asit olduğu için tamamı iyonlaşmaz, denge oluşturur. Asetik asidi bazen kısaca H A, H A C veya H O A C şeklinde gösteririz. Titrasyona başlamadan önce sıfır virgül bir molar asetik asitin pH'ını zayıf asitlerin pH hesabının yapıldığı şekilde hesaplıyoruz. İlk pH iki virgül seksen sekiz. İkinci nokta eşdeğerlikten önceki bölgede onuncu mililitre olsun. Bu tamamen keyfi bir değer. Siz de buna benzer şekilde başka noktalar için benzer hesaplamalar yapabilirsiniz. Eklenen on mililitre çarpı sıfır virgül bir molar yani bir milimol sodyum hidroksit asetik asidi sodyum asetata dönüştürür. bir milimol asetik asit azalırken bir milimol sodyum asetat oluşur. Toplam hacim altmış mililitre. Analitik derişimler sırayla bu bölgede zayıf asit ve eşlenik bazın dengede bulunduğu tampon çözelti oluşur. on mililitre titrant hacminde pH dört virgül on altı. Eşdeğerlik noktasında aside eşdeğer miktarda baz eklendiğinde nötralleşme tepkimesi gerçekleşir fakat çözelti nötral değildir. Konunun başında böyle olabileceğinden söz etmiştik. Bunun nedeni oluşan tuzun yani sodyum asetatın nötral bir tuz olmayıştır. Oluşan sodyum asetat elli çarpı sıfır virgül bir yani beş milimol, toplam hacim yüz mililitre olacağından analitik derişimi sıfır virgül sıfır beş molardır. Asetat iyonu iyonlaşarak eşlenik asit baz çifti oluşturur. Daha önce eşlenik sistemler için yaptığımız şekilde pH'ı hesaplarsak sekiz virgül yetmiş üç buluruz. Elde edilen çözelti nötral değil, baziktir. Bu noktada şunu da özellikle vurgulamamız gerekir. Çözeltinin nötral olmayışı pH'ın yedi olmamasından değildir, pH'ın P O H'a eşit olmamasındandır. Eşdeğerlikten sonra eklediğimiz baz, ortamda baz derişiminin artışına yol açar, pH yükselmeye devam eder. Örneğin elli virgül birinci mililitrede toplam eklenen milimolden nötralleşen milimol sayısı çıkarılıp toplam hacme bölünürse hidroksit derişimi on üzeri eksi dört molar, pH on bulunur. Örnek olarak hesaplama yaptığımız dört noktadan daha fazlasıyla hesaplama yapar ve bir çizelge oluşturursak titrasyon boyunca pH'nın nasıl değiştiğini görebiliriz. Grafiğini çizdiğimizde pH iki virgül seksen sekizde başlayıp önce hızlı artan sonra eşdeğerlik noktası yakınına kadar daha yatay bir şekilde devam eden bir eğri elde ederiz. ellinci mililitrede eşdeğerlik noktası pH'sı sekiz virgül yetmiş üç ve bu noktayı en iyi gözlememizi sağlayan dönüm noktası indikatörü fenolftaleindir. Bromtimol mavisi indikatörü geniş bir hacim aralığında renk değiştirdiği için uygun olmayacaktır. Bromkrezol yeşil de aynı şekilde. Zayıf asit baz titrasyonlarını kuvvetli asit baz titrasyonlarından ayıran en önemli iki farktan birisi ilk başta pH'teki hızlı yükseliş, ikincisi eşdeğerlik öncesinde nispeten yatay ilerleyen tampon bölge. yüz kat seyreltik asetik asidi yine yüz kat seyreltik sodyum hidroksitle titre edecek olsaydık pH değişim değerleri çizelgede görüldüğü gibi ve titrasyon grafiği kesikli mavi çizgiyle gösterdiğimiz gibi olacaktı.
Çok seyreltik, zayıf asit baz titrasyonu için bu indikatörlerin uygun olmadığını, bunlarla dönüm noktası gözlenemeyeceğini grafik üzerinden anlayabiliyoruz. Burada vurgulamamız gereken bir nokta daha var. Yarı titrasyon noktası. yirmi beşinci mililitrede eşlenik asit baz derişimleri birbirine eşit olduğundan burası tampon özelliğin en güçlü olduğu noktadır. Ayrıca hidronyum derişimi K A'ya eşittir. Bu özellikten yararlanılarak zayıf bir asidin asitlik sabiti, zayıf bazların bazlık sabiti, titrasyon sırasında pH ölçülerek kolayca belirlenebilir. Zayıf asitlerin çok seyreltik çözeltilerinin titrasyonu, dönüm noktasının gözlenmesi için uygun indikatör bulunmaması halinde mümkün olmayacaktır. Asit ve baz sabitlerinin büyüklüğü, titrasyon tepkimelerinin tamamlanabilirliğini belirleyen etmenler olduğu için bunları da gözden geçirmemiz gerekir. Kırmızı çizgiyle gösterdiğimiz kuvvetli asit titrasyonu grafiği üzerinde kolayca anlayabileceğimiz gibi birden fazla indikatörle dönüm noktasını gözleyebiliriz. Fenolftalein, bromtimol mavisi ve bromkrezol yeşili indikatörleri en az hata ile kullanabileceğimiz indikatörler. Zayıf asidin asitlik sabitinin on üzeri eksi iki yakınlarında olması halinde aynı şekilde bu indikatörleri kullanabiliriz. Asitlik sabiti on üzeri eksi dört seviyesine düşünce eşdeğerlik noktasındaki eğrinin dar bir alanda ortaya çıkması nedeniyle bromkrezol hiç kullanılmayacak bir indikatör haline gelir. Bromtimol mavisi bile hatalı dönüm noktası verir. Daha zayıf bir asit için on üzeri eksi altı asitlik sabiti seviyesinde fenolftalein kullanılabilirken diğer indikatörleri kullanamayız. on üzeri eksi sekiz ve daha zayıf asitler için bazla titrasyon yapmak dönüm noktası gözlenemeyeceği için mümkün görülmemektedir. Bazlar için de aynı durum söz konusudur. K A sabitleri küçük olan asitlerin ve K B sabitleri küçük olan bazların titrasyon tepkimelerinin tamamlanabilirlikleri azaldığı için titre edilmeleri mümkün olmamaktadır.
Zayıf bazların titrasyonu için hesaplamaların nasıl yapılacağını zayıf bir baz olan sodyum siyanürün titrasyonu için göreceğiz. Siyanür iyonu zayıf bir bazdır. İyonlaştığında eşlenik asidi hidrojen siyanür oluşur. elli mililitre sıfır virgül sıfır beş molar sodyum siyanürün sıfır virgül bir molar hidrojen klorürle titrasyonunda dört noktada hesaplama yapacağız. Titrasyona başlamadan önce onuncu mililitrede eşdeğerlik noktasında ve bir mililitre fazlası eklendiğinde. Sodyum siyanür çözeltisinin pH'sını bazlık dengesi üzerinden yaklaşık formülü kullanarak hesapladığımızda O H eksi derişimi sekiz virgül doksan yedi on üzeri eksi dört molar, pH on virgül doksan beş buluyoruz. Eşdeğerlik noktası öncesinde onuncu mililitrede başlangıçtaki elli çarpı sıfır virgül sıfır beş milimol siyanürün on çarpı sıfır virgül bir milimolü hidrojen siyanüre dönüşecek. Toplam hacim altmış mililitre olacaktır. Sodyum siyanürün analitik derişimi düşecek. Oluşan hidrojen siyanür bir bölü altmış molar olacaktır. Hidrojen siyanürün asitlik sabitinden hesaplama yapılarak hidronyum derişimi dört virgül bir çarpı on üzeri eksi on molar, pH dokuz virgül otuz sekiz. yirmi beş mililitre titrant eklendiğinde eşdeğerlik noktasına gelinmiş olur. Burada sodyum siyanürün tamamı hidrojen siyanüre dönüştüğü için bu ve bundan sonraki hacimlerde seyrelme etkisinin de dikkat alarak zayıf asit hidrojen siyanür için hesaplama yapmamız gerekir. Hidronyum derişimi dört virgül elli beş on üzeri eksi altı molar, pH beş virgül otuz dört. Eşdeğerlikten sonra eklediğimiz titrant çözeltiyi kuvvetli asit zayıf asit karışımına dönüştürecektir. Kuvvetli asitin hidronyumu zayıf asitin iyonlaşmasını baskılayacak, hesaplama kuvvetli asitin seyrelmesi üzerinden yapılmaya devam edecektir. Eşdeğerlik üzerine bir mililitre hidroklorik asit eklediğimizde ortam zayıf asit artı kuvvetli asit karışımına dönüşür. Hidroklorik asitin fazlası hidrojen siyanürün iyonlaşmasını baskılayacağı için toplam hidronyum derişimine katkısı olmayacaktır. Bu ve bundan sonraki noktalarda hesaplama yöntemi aynıdır. Hidrojen klorür fazlasının milimol sayısını toplam hacim yirmi altı mililitreye bölerek hidronyum derişimini buluruz.
Burada pH'ın hızlı düştüğünü görebiliyoruz. iki virgül seksen sekiz. Kuvvetli bazın asitle titrasyonu grafiği bu şekildeydi. Dönüm noktası belirlenmesi için üç indikatörü de kullanabiliriz. Farklı bazlık kuvvetine sahip bazların titrasyonu için gerekli hesaplamaları yapar ve grafiğe geçirirsek, tepkimelerin tamamlanabilirliğine bağlı olarak hangi kuvvetteki bazları titre edebileceğimizi, hangi indikatörleri kullanabileceğimizi, hangi titrasyonları yapamayacağımızı bu eğriler üzerinde görebiliyoruz. Zayıf asitlerin titrasyonu için yaptığımız yorumlara benzer şekilde zayıf bazlar için söylenebilecekleri de sizlere bırakıyorum. Tekrar zayıf asit, asitik asidin sodyum hidroksitle titrasyonuna dönelim. Titrant hacmine karşı pH değerlerini gösteren bu titrasyon grafiğinde düşey eksen ölçeğini sağ tarafta görüyorsunuz. Grafik üzerinde herhangi bir hacme karşı pH değerlerini veya tersine pH değerlerine karşı gelen hacim okumalarını bulabiliriz. Tampon bölgede okuyacağımız değerlerin doğruluğu az, çünkü bu bölgede eğrinin eğimi oldukça düşük. Titrasyon sırasında oluşan tampon bölgedeki bileşenlerin derişimini veya oranını öğrenmek istersek pH grafiği üzerinde bu bilgilere ulaşamayız. Dokuzuncu konuda eşlenik asit baz çiftlerini barındıran çözeltilerde türlerin oranları alfa değerleriyle gösterilmişti. Titrasyon başında ortamda hakim olan bileşen hemen hemen tamamen asitik asitten oluşmaktadır. Kendi kendine iyonlaşması sonucu ortamda oluşan asetat iyonu derişimi çok düşüktür. Asetik asit ve asetat derişimleri toplamını C T ile gösteriyoruz. Asetik asit derişiminin toplam derişime oranı alfa sıfır, asetatın oranı alfa bir ile gösteriliyor. Titrasyon boyunca alfa sıfır düzgün doğrusal bir değişimle azalırken alfa bir düzgün bir şekilde artış göstermektedir. Herhangi bir hacim noktasında alfa sıfır ve alfa birin toplamı bire eşittir. İki doğru üzerinde hangi hacimde derişim oranlarının yani alfa değerlerinin ne kadar olacağını görebiliyoruz. Örneğin yirminci mililitrede iki asetik asit oranı yüzde altmış, asetat oranı yüzde kırktır.
kırkıncı mililitreye geldiğimizde asetik asit alfa sıfır, sıfır M, asetat oranı alfa bir ise sıfır virgül seksen. Konumuzu bir soruyla tamamlayalım. kırk derecede su sabiti iki virgül dokuz on üzeri eksi on dörttür. Bu sıcaklıkta saf suyun pH'ını hesaplarsanız altı virgül sekiz bulursunuz ve saf su nötraldir. pH yediden küçük olduğu halde neden nötraldir? Yanıtını siz vereceksiniz.